Yok. Yemeyeceğim. Ama baklava pek güzel göründü. Sen de yersin. Feride. Hı? Baklava diyorum. Yersin.
Yok sağ ol.
Ne oldu? Senin canın bir şeye sıkılmış.
Yok öyle. Dalmışım işte.
Hiç öyle dalmışım ıh mıh deme bana. Bir şey olmuş. De haydi.
Amcamlar İstanbul'a geleceklermiş.
Ee, gelsinler. Ne var bunda?
Gelsinler de. Biliyorsun okumamı hiç istemediler zaten. Burada olmam da içlerine sinmiyor biliyorum. Bunca zaman sonra gelmeleri beni görmek için değil herhalde.
Zinara amcanlarla konuştu. Onlar da kabul ettiler bir kere.
Ya öyle de ne bileyim.
Yok canım. Olmaz öyle şey. Hem ağanın sözünü çiğneyip geri adım atmak kolay sanıyorsun.
Atamazlar değil mi?
Atamazlar tabii. Nereye atıyorlar? Hem bir aksilik çıkarsa biz varız burada. Yalnız değilsin ki. Hiç canını sıkma sen. Hem sen onu bunu bırak da kalk giyin haydi. İşe gideceksin. Ama gelir şimdi. Emir, şeker bitmiş. Hadi bir bakkala gidip alıver yengeciğim.
Ya niye ben gidiyorum? Bir kere de Dilan ablam gitsin.
Sen böyle bir şey olabileceğine inanıyor musun gerçekten?
İnanıyorum. Hem de bütün kalbimle.
Emir, sen fazla televizyon izlemeye başladın ha.
Ee, kim gidiyor şimdi bakkala? Ha, iyi madem. Ben de paranın üstü harçlık olarak kalsın diyecektim ama neyse artık.
İyi o zaman. Bu seferlik de ben gideyim.
Para göz ne olacak?
Ulan nereye hırpo?
Bakkala gideceğim baba.
Ver ben giderim.
Ya niye? Ben gideyim işte.
Oğlum ver ben giderim ya, otur sen dersini çalış. Bedar paltom nerede?
Yukarıda. Allah Allah, bu adama da bir şeyler oldu ha. Eskiden olsa umuru olmaz, şimdi her bir işe kendi koşuyor.
Şu an evin önündeyim. İzliyorum. Bu durum bize tersmiş gibi geliyor ama bakalım, göreceğiz. Ararım sonra.
Dilan. Feride, ben Dilan'a bakmıştım kızım. Korkuttum seni.
Yok yok. Şey, Dilan banyoda galiba.
Hey. Yavrum ne oldu böyle dağıttın bunları?
Dolap biraz dağılmıştı da ben de hazır açmışken toparlayayım dedim.
Eh, iyi madem. Haydi.
Ula bana bak. Bugüne kadar yaptıklarınız boynunuzu aştı, tamam mı? Ama bundan sonrasına tahammülümüz yok. Bir daha sizi bu evimin etrafında görürsem Allah yarattı deme, tamam mı? De git şimdi bunu kime anlatacaksan anlat. Hadi.
Hoş geldin yavrum, gel.
Hoş bulduk Bedar Ana.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın. E Feride hazırsa biz çıkalım hemen.
Dur oğlum, ne acelem var, daha bir çay kahve iç.
Vallahi Bedar Ana çok isterdim ama yapılacak çok işim var. Bir dahaki sefere inşallah.
Ney madem.
Feride, abay geldi haydi.
E Bedar Ana, senin sağlığın sıhhatin nasıl? Yerinde inşallah.
İyiyim çok şükür. Bir şeyim kalmadı say.
Çok şükür.
Hazırım.
Heh.
Çok güzel olmuş. Hazırlanmışsın.
İşte kızımız böyle güzel olunca ne giyse yakışıyor.
Çıkalım.
Ha tabii çıkalım. Buyurun.
Gene gel abay.
İnşallah Peder ana. Sağ olasın.
Haydi kurban dikkatli ol. Anlaşıldı şimdi. O dolabın niye darlık olduğu.
Okuyacak ha? Al sana okumak. Tek başına şehre gönder kızı olacağı bu. Alo, benim. Söyleyeceklerim var.